Adıyaman'da kar yağışı sonrası kapanan köy yolları sayısı ekiplerin çalışmasıyla 11'e düşürüldü. Birkaç gün etkili olan kar yağışı nedeniyle 200'ün üzerinde köy yolu kapanmıştı. İl Özel İdare ekipleri kapalı köy yolunun açılması için yürüttükleri çalışmalar ile 2 gün içerisinde 200'ün üzerinde olan kapalı köy yolu sayısını 11'e düşürdü. Ekipler Çelikhan ilçesinde 2, Sincik ilçesinde 9 köy yolunun açılması için çalışmalarını sürdürüyor. Ekipler ayrıca Nemrut Dağı Milli Parkı'nın yolunun açılması için çalışmalarını devam ettiriyor.